Hikayeci Dev YouTube kanalı sunar. Bir komik bayram tebriği hikayesi. Yazan Aziz Nesin. bin dokuz yüz altmış beş senesiydi. İşe gireli henüz iki hafta olmuştu. Bir genel müdürlükte özel kalem müdürünün yardımcısıydım. Bayrama on gün kala müdürüm hastalandı ve rapor aldı. Ertesi gün genel müdür beni odasına çağırdı. Buyurun efendim. Tebrik kartları hazır mı evladım? Hangi tebrik kartları efendim? Eyvahlar olsun, Şükrü sana söylemedi mi? Bayram geldi, tebrik kartı göndermeli. Şimdiye çoktan postaya vermiş olmamız gerekirdi. Hiç haberim olmadı efendim. Hemen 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 yarına istiyorum. üç bin adet kartı sabaha kadar yaz ve postaya ver. Emredersiniz efendim. Dedim ve odadan çıktım. Ancak üç bin adet bayram tebrik kartını tek tek nasıl yazacağım? Genel müdür kartların çini mürekkeple ve güzel bir yazıyla yazılmasını isterdi. üç bin adet kartın iki bin tanesini makamca kendinden aşağıda olanlara şu şekilde yazacaktım. Bayramını kutlar, gözlerinden öperim. Kalan bin tanesi de daha üst makamdakilere sizin ve eşinizin bayramını saygıyla kutlarken sıhhatli ve başarılı günler niyaz ederim şeklinde yazılacaktı. Hiç vakit geçirmeden masamın başına geçip kolları sıvadım. Önümde davetiyelerden oluşan irili ufaklı pek çok daha duruyordu. Ben mesaim bitiyor, az sonra çıkar evime giderim derken sabaha kadar burada kalıp üç bin kartı yazmak zorunda kaldım. Sızlanmanın faydası yok, işe başlayalım. Bayramını kutlar, gözlerinden öperim. Bayramını kutlar, gözlerinden öperim. beş, on, yirmi, elli, yüz, yedi yüz elli, sekiz yüz yetmiş beş yazıyorum, yazıyorum, bitmiyor. Vakit gece yarısını geçti gitti. Bana öyle bir sıkıntı bastı ki tarif edemem. Yazıyorum, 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 bitmiyor. En nihayetinde alt makam kartları bitti ama ben de bittim. Şafak sökmek üzereydi. İşi biten kartları masamın üzerinden alıp başka bir yere koydum. Ama önümde hala bin adetlik bir kart yığını durmaktaydı. Sizin ve eşinizin bayramını saygıyla kutlarken sıhhatli ve başarılı günler niyaz ederime başladım.
Durmadan yazıyordum. Göz kapaklarım öyle ağırlaştı ki gözlerimi açık tutmam her bir karttan sonra daha da zor bir hale gelmişti. Resmen işkence çekiyordum. yüz yirmi beş, iki yüz yetmiş dokuz, dört yüz, altı yüz seksen dokuz. Yazdım, yazdım, yazdım. Bir vakit sonra artık ben kaleme değil, o bana hakim olmaya başladı. Ama hala yazıyordum. Sizin ve eşinizin bayramını saygıyla kutlarken sıhhatli ve başarılı günler niyaz ederim. Sizin ve eşinizin bayramını saygıyla kutlarken sıhhatli ve başarılı günler niyaz ederim. Niyaz ederim başarılı günler sizinle eşinizin bayramını kutlarken. Kutlarken eşinizin bayramını saygıyla sıhhatli günler diler, Niyazi ile beraber ederim. Niyazi ile birlikte sizin ve eşinizin bayramını kutlarken ayrıca sıhhatli ederim. Önce bayramınızı eder, sonra eşinize Niyazi'ye başarılar dilerim. Sizin de, eşinizin de, Niyazi'nin de bayramını saygıyla eder, sıhhat dilerim. Sıhhatli eşinizin bayramını saygıyla kutlarken Niyazi'ye başarılar diler, aynı zamanda ederim. Bayramınıza etmeden önce eşinizi saygıyla kutlar, Niyazi'nin gözlerinden öperim. Sizin de, eşinizin de, Niyazi'nin de, bayramını da, tatilini de, gelmişini de, geçmişini de saygıyla ederim. Sabah tam mesai saatinde gözlerim kan çanağı bir halde kartları yetiştirdim. Genel müdür bir ikisine şöyle bir baktı, aferin dedi. Bitirmen iyi olmuş, hemen postalayın. Hemen postaladık. Üç gün sonra da önce bizim genel müdürü, ardından bendenizi postaladılar.